VIP bottles all on my table. My niggas with me, we sipping up. I got bad chicks and they able. These fools.
GameTV'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu duyuru videosunda kanalımızda çektiğimiz Minecraft Survivor serisi vardı. Onu bir aydır çekmiyoruz. Neden çekmiyoruz? İşte o yüzden duyuru hazırlıyorum arkadaşlar. O sunucuya giremiyoruz arkadaşlar nedense. Sunucu kaldırılmış herhalde, yani sunucuya giremiyoruz. O yüzden o Survivor'ı silmeyeceğim, yani o seriyi silmeyeceğim ama tekrardan yeni bir seri başlatmak istiyoruz arkadaşlarla. Yani Selim, Eray falan tekrardan yeni bir seriye başlayacağız. Selim tabii ki gelemeyebilir, yani konuştum ben. Gelemeyebilir tekrardan, yani bilgisayarı bozuk olduğu için. O yüzden neyse arkadaşlar, yeni bir şeye gireceğim. Yani yeni bir sunucu açacağız. Yeni bir seri başlatacağız arkadaşlar. O devamlı olarak gelecek. Yani eski seri gibi olmayacak. Yani bir ay önce, 2 ay önce falan çektiğimiz Minecraft Survivor serisi gibi olmayacak. Her hafta 1-2 ya da video gelecek. Yani o seri için gelecek, normalde zaten geliyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.